İşte bu adam ve ekibi lüks yolcu gemisine gizlice sızar. Manyetik botları yanlışlıkla mutfaktaki çatal ve bıçakları duvara çeker. Sessizce ilerlemek isterken hata yapıp açığa çıkarlar. Hemen güverteye çıkıp motor odasına girer ve veri cihazını yerleştirirler. Tam kaçacakken güzel bir kadın silahıyla karşılarına çıkar. Adam beklenmedik şekilde ajanların gizli kodunu söyler, şık bir hareketle gemiden atlar ama suya düşmez. Kadın adamın korkuluklara tutunup yukarı çıktığını görür ve kodun ifşa olduğunu anlar. Otelde adam uyuyamaz. Kadın sessizce odasına girip silahını doğrultur. Adam yanlışlıkla uyku haplarını alarak yatağa döner. Kadın yaklaşırken adam aniden kalkıp bara gidip dans etmeye başlar. Kadın onu vurmak ister ama adamın hareketli dansı yüzünden başaramaz. Kadın çaresizce ona katılır. Saatindeki silahı çıkaracakken adam onu yakalar ve bayıltır. Takım arkadaşları adamı merkeze götürür. Amir yeni bir görev verir. Bir villaya sızıp kanıt toplamak. Adam içeri girince aynı kadın ajanla karşılaşır. Kadın silahını çekip kimliğini sorar. Adam gülümseyerek güvenini kazanır. Adam kanıtları fotoğraflayacakken yanlışlıkla telefonundan müzik açılır. Kadın silahını doğrultup onu içeri iter. Peki kadın gerçek amacına ulaşabilecek midir?